Christopher Nolan'ın Magisterial Middle Batman filmi The Dark Knight'ta yaptığı daha şeytani zekice seçimlerden biri, motivasyon fikrini palyaçoluk yapmaktı. Heath Ledger'in çürüyen makyajda sinsi sinsi nihilist bir terörist olan Joker'in unutulmaz versiyonu, yüzünde kesilen grotesk yara dokusu sırıtışı için farklı açıklamalar sunmaya devam etti ve sadece ikinci kez, hikayesi tamamen değiştiğinde, doğaçlama yaptığını fark ediyoruz, yükü hafifletmiyor. Nolan, bu fikri Alan Moore'un palyaço suç prensi için trajik bir arka plan oluşturan ufuk açıcı öldürme şakasından kaldırmış olabilir. Sonra göz kırparak onu korudu. "Eğer bir geçmişim olacaksa, çoktan seçmeli olmasını tercih ederim," diye bağırdı kötü adam. Ancak Kara Şövalye'de bu kayganlık, Nolan'ın serisindeki önceki filmle az önce anlattığı, saygısızca da dahil olmak üzere, köken hikayelerinin kendileri pahasına bir şaka haline gelir. Batman, bu sinema dünyasında travma ve kaybın bir ürünü, sorunlarından doğan bir kahraman. Joker öyle işte. Bugün bir skandal ve yutturmaca dalgasıyla gelen R dereceli bir çizgi roman psikodramı olan Todd Phillips'in Joker'inin başka fikirleri var. Saygısız yumruk çizgisinin asla gelmemesi dışında, karakterin defter enkarnasyonunun birinin ağzına bıçak sokmadan önce attığı o acıklı hikaye monologlarından birinin uzun metrajlı bir versiyonu gibi oynuyor. Joaquin Phoenix'in canlandırdığı bu şakacı gerçekten melankolik bir uyumsuzluktur, o kadar zarar görmüş bir adamdır ki imzası aslında istemsizdir, duygusal baskıya Tourette benzeri bir tepki. Hüzünlü palyaço kökenli hikayesi o kadar ciddidir ki, Frank Miller'ın Pagliacci yapması gibi kendi kendine parodi ile flört eder. Film, Nolan'ın DC evrenine iddialı bir şekilde kasvetli bakışı olmadan var olmazdı. Ancak bu opera pelerinli haçlı maceralarını kıyaslandığında havadar gösteriyor. Ve cinayete meyilli bir şakacının biçimlendirici yıllarını anlatmasına rağmen, Joker neredeyse tamamen mizahsızdır. Hangover üçlemesini ve bitiş tarihini yapan adam tarafından yönetildiği göz önüne alındığında, bu şaşırtıcı görünebilir. Dürüst olmak gerekirse, o filmlerde komik değildi. Joker, 1981'de, Tim Burton'ınki gibi gerçek dışı, kirli, cesur bir şekilde, bir Gotham şehrinde geçiyor. 1989 Batman şehri Alman sessiz klasiklerinin bir planından planlanmışsa, bu sefer model, yeni bir Hollywood New York'un ortalama sokakları, güzel bir yeniden yapılanma kaotik Nixon'dan Reagan'a metropol. Bu arada larva halindeki şakacımız, baş düşman malzemesine pek benzemeyen Arthur Fleck. Phoenix'in oynadığı hantal kanunsuz Joe gibi sen hiç burada değildin Arthur, yaşlı, hasta annesiyle fare yuvalı bir dairede yaşıyor. Kiralık palyaço olarak geçimini sağlasa da, gerçekten olmak istediği şey bir stand-up komedyeni. Oldukça sakatlayıcı akıl hastalığı göz önüne alındığında, bu biraz ulaşılamaz görünen bir hedef, 7 farklı ilaç kullanıyor, hiçbiri pek yardımcı olmuyor. Ayrıca annesinin sorduğu gibi, bunu yapmak için komik olmana gerek yok mu? Güvenilir bir şekilde perçinleme yöntemi değiştiren Phoenix, tüm çizgi romanlardaki en ikonik kötü adam rolünü üstlenen ilk büyük oyuncu değil. Ama daha önce böyle bir şakacı görmemiştik. Filmin başlarında Arthur, bir komedi şovunun izleyicisinde oturuyor, izlediği rutine rastgele ve işaretsiz bir şekilde kıkırdayarak ve karaktere bu yaklaşımın dünyadan tamamen kopuk bir adam olduğunu ve çok inandırıcı olmayan bir taklit yaptığını anlıyorsunuz. Ayarlanmış bir kişinin, neredeyse insanlık dışı bir şekilde cılız, derisi omurgasının ve göğüs kafesinin kemikli sırtlarına sıkıca çekilmiş olan Phoenix, karakterin genellikle sahip olduğundan daha yabancı ve daha tesadüfi bir teatrallik sunuyor. Filmin en silinmez görüntüsü, bir merdivende ya da bir perdenin hemen arkasında dans ederken, kafasındaki özel opera ya da rock konserine çıkıp sallanırken tekrarlanan gösterisidir. Bu uysal, kırılmış adam nasıl hepsini yönetecek gösterişli, en büyük suç patronu olacak? Soru, Joker'in yavaş yanan karakter çalışmasının üzerinde duruyor ve bu da sonunda kendisini daha büyük DC mitolarına bağlamaya ve başlık karakterini maskeli rakibine Burton'un Batman'inden çok farklı olmayan bir şekilde bağlamaya başlıyor. Bununla birlikte, çoğunlukla Joker, franchise ana planlarından ve en baskın büyük ekran eğlencelerimiz olan süper kahraman resimlerinin çalışma eğiliminde olduğu genel yoldan yalıtılmış hissediyor. Yumruk yumruğa kavga yok ve CGI havai fişekleri de yok, tek özel efekt Phoenix'tir, uzuvlarını ve ruhunu kabus gibi yeni şekillere dönüştürür. Phillips, tüm filmi güçlü başrol performansı etrafında inşa ediyor. Bu, aslında tek kişilik bir gösteri olan çizgi romandan kopan ilk gösteri olabilir. Yine de tüm yeniliği ve zanaatına rağmen Joker, her şeyden çok şık bir dublördür. Abartılı bir vintage takım elbise gibi giyerek 70'lerin kumunu pandomim yapıyor. Bir zamanlar kardeşlik komedisi uzmanı olan Phillips, Martin Scorsese'nin tarzını son filmi Savaş Köpeklerinde canlandırdı. Bu sefer ritüel bir haraca daha yakın bir şey yapıyor. Robert De Niro'nun Arthur'un talk show sunucusu kahramanı Murray Franklin olarak rol alması, temelde De Niro'nun komedi kralında oynadığı rolün ayna yansıması olan başka nasıl açıklanabilir? Ya da Phillips'in Phoenix'i kaldırımdan aşağı inerken arkadan çektiği ve aktörün yürüyüşünde, büyük şehir kafesindeki o kaynayan sıçan Travis Bickle'ın kusursuz hayaletini görebildiğimiz an mı? Arthur'un koridorun aşağısında yaşayan ve ona gerçek bir bağlantı kurma şansı sunan bekar anne Sophie ile tanışmasına bile bakın, taksi şoförünün parmak tabancasından tapınağa hareketine bağlı. Phillips, bu yabancılaşma klasiklerinin görünümünü ve havasını ustaca taklit eder, ancak onların içgörülerine, kişiliklerine, dünya görüşlerine gerçekten önem vermez. Yurt odasında bir saygı duruşu yaptı, Martin'in en iyilerinden oluşan bir komik kan cosplay'i. Kur yaptığı MPAA notunu kaçınılmaz olarak kazanan Joker, şiddet yoluyla kendini gerçekleştirmenin bir hikayesidir. Bu, ona kesin, inkar edilemez bir güncellik kazandırıyor, belki de filme imrenilen Altın Aslan'ı uzatan Venedik'teki jürinin içinde gördüğü şey buydu, Amerikan dehşetini, silahlı gençlerin işlediği katliamları bu kadar renklendiren düşmanlık ve kızgınlığın çatlamış ayna yansıması. Phillips ve ortak yazarı Scott Silver, kültürümüzün akıl hastalığını ve onunla yaşayanları görmezden gelme şekli hakkında geçerli bir noktaya değiniyorlar.
Ancak Joker'in tomurcuklanan katilinin bakış açısını benimseyerek, kötü şöhrete yükselişini muzaffer gösterme riskini taşıdığını inkar etmek yok. Bir yeniden doğuş gibi, dışlananlar onu istismar eden ve ihmal eden bir dünyaya kapılıyor. Finalde, Arthur'un çılgın çılgınlığı %1'e karşı bir isyanla dolup taşmaya başladığında, en azından filmin neden biraz korktuğunu anlayabiliriz. Tabii ki, gerçek Scorsese filmleri, psikotik bir özenti suikastçının zihninde o kadar canlı bir film olan Taxi Driver'dan bu yana, yanlış, kalabalığa hitap ediyor ki, gerçek bir psikotik özenti suikastçısıyla derinden konuştu. Sözde sorumsuzluğu Martin'in oyun kitabından kaldırılmış başka bir unsur gibi hissettiren piç bir çocuk olan Joker, etrafında ortaya çıkan tartışmaların dışında yargılanmayı hak ediyor. Yani, filmin günahları çoğunlukla dramatiktir. Çarpıcı ve neredeyse dokunaklı bir şekilde iyi hareket ediyor ve tüm tarzı ve tutumu ödünç alınmış olsa da, her ikisi de komuta vizyonlarıyla, hatta türev vizyonlarla tam olarak kirli olmayan bir türe uygulandığında neredeyse ayırt edici görünüyor. Yine de, sonunda, Phillips'in asla uyumayan kurgusal bir şehirde delilik ve umutsuzluk portresi hakkında hayal kırıklığı yaratan bir şey var. Belki de Arthur'un kelimenin tam anlamıyla ve mecazi olarak kaldırıma çarpmasıdır, asla gerçekten bir şansı yoktur. Onu gördüğümüz ilk andan itibaren dudaklarını yapay bir gülümsemeye çektiğini, kaybolduğunu ve Gotham haydutlarının galerisindeki bir noktadan başka bir şeyin onu beklemediğini biliyoruz. Belki diğer Joker haklıydı, köken hikayeleri bir şakadır.